Kim sıkıntı?
Jarvan benim için.
Yok be ya. Halledersin sen.
Menzili mesafeyi koruyabilirsem yapıştırırım.
Penta mı açın?
Bakalım. İhtimali var. Gel lan.
<laughs> Geri zekalı. Öyle gelir zaman ölürsün tabii.
Ben oynarım ama.
W'm gelsin gireceğim gene de. Helal lan ona. Bu kim? Çerez bunlar çerez. Leona ne yapıyorsun lan kırık.
Hı.
Ya öl lan artık. Lan öl lan.
İyi lan. Archangel
Oğlum öl lan.
Hmm.
Aga be. <clears throat> Oğlum adam kendilerini öldürdü lan. Ulti açarak.
Hmm.
Geliyorum da açacağız orayı. Gel.
Gel.
Buradasın. Biliyorum orada olduğunu da. Ölmüş lan.
İyi ki kendimle dövüşmüyorum.
Oğlum nasıl sabitlendim ben?
Oo.
Çekeceğim onu. W mi? Bekle sen. Bekle bekle bekle. Ölüyorum.
Sen sen onu öldürürsün. Gir aralarına.
Girmeme gerek kalmadı. Gerek kalmadı diyecektim de.
Oğlum ben kaldım içeride lan. Şuna vurayım bari. Aha öldürdüm.
Cana bak.
Pink var lan bende. Ha güzeldi. Kimin canı azdı, ben öyle bir şey gördüm sanki.
Aa,
Öldü öldü. Vur abi kuleye. Şerefsiz topladı birileri orada. Oğlum rahat bıraksan lan adamı. Gel bakayım buraya. Hadi görüşürüz. Ben çok güzel hasar bıraktım orayı. Toplarsınız ama onu. Yok. Kaç. Kaç kaç kaç.
adam beni satıp kaçıyor musun sen?
Oğlum bana niye atıyorsun lavuk?
Senin canın az ondan sonra attım.
Hadi oğlum.
Kanka ul- ultin var mı?
Yok yirmi saniye.
Tamam dalsan adamlara. Ultiyle geleceğim ben dal.
Enayiler. Alırsın onu da. Ne demek ya? <laughs> Allah.
O kim lan?
Urgot'u öldürürsün aslında.
Aa,
O ne lan? Lan. Oğlum kaçın lan. Oğlum kaçın demedim mi lan? Ben kaçayım şimdi.
ben de geldim.
Allah seni belanı vermesin. <laughs> Lan!
<laughs>
Oğlum ne yaptın sen? Aklım çıktı.
Oğlum sen, sen önüne bakmıyor musun?
<laughs>
Ben tek gelmeyi planlıyordum. Sen de benimle gelmişsin.
<laughs> Baktım başka yerdeyim. <laughs>
Abi şu çocuğu benden alır mısınız?
Bu adam sıkıntı ya. Gir dersen girerim.
Ceketimi versem burayı satın alırım be.
Kanka Zed'in canı full.
Kurtardım seni de.
Gitmeden onu da aldım.
Aynen kankam şu yana al.
Evet. Yeni hiç almak istemiyorum da mecburi galiba.
Oysa ben girişimciyim.
Atla lan. Atla.
Evet. Kalkan kazanıyor. Bak kalkan veriyor. Orada kalkan kazanıyor.
Sen al al. Bir şeyler al oradan. Ne alacaksın bilmiyorum ama.
Şey ya. Mecbur.
Nasıl kaybediyoruz biz şu an orayı? Ben anlamadım. Hmm. Topla ulan free'leri.
Gelin buraya. Naneyi yedin şimdi. Gel buraya.
<laughs> Şimdi ananı laciverde koydum.
Diğer yavşak nereye gitti?
Çaldı.
Ananı avradını. Öyle bir çıkış mı var kral?
Dur bekle bekle bekle. Baitle kendini. Baitle baitle.
Aha.
Buna kodum.
Kanka flash flash attı.
Buna kodum. Aa, adamın her şeyi var kanka. Yapacak bir şey yok.
Evet, evet. Kendini sevdi.
Gel aslanım benim. Gene öldüm ya. Giriyorum.
Bu kim ya?
Kanka kurtarabildiğim kadar kurtardım bak.
Oyna oyna.
Oynuyorum. Bak gene kurtardım bak. Abi takımım çok kötü benim ya ama.
Ağzına tükürdüm dedi.
Oğlum farmı vursana lan. Lan farmı vur lan. Lan bırak lan adamı, farmı vur lan. Ha? Onu nasıl yedim be geri zekalı be.
Can barı çok fazla. O neydi lan?
Şu adam bizi beklese.
E, Ghost, benim Ghost'um boşa gitti madem geri çıkacağınız. Ghost'uk muydu?
Yapamadım be. Çıkamıyoruz arkadaş Jesse'den.
Evet.
Sen onların canı yok değil mi?
Bana çekmişler.
Ee, gelin lan. Hadi yiyorsa gelin.
Oo canlara bak. Ananızı siktim sizin.
Geri zekalı seni.
Oğlum bu adam niye ölmedi ya? <clears throat> Urgot'un ultisi yok. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan?
Ben E W yapacaktım şunun gibi. Atamadım şeyi.
Ee,
Ha, Challenger mı olacağım? Niye bitiriyorsun ya?
ya işte.